Ee, üniversite biter, bölümleriniz biter, fakülte biter. Fakat bu geçirdiğiniz, burada geçirdiğiniz yıllar önemli. Birçok şeyi öğrencilik döneminde öğrenirsiniz. Artık mezun olduktan sonra bir işe girdiğiniz zaman soracağınız, öğreneceğiniz çok kimse kalmaz. Kendinizi iyi yetiştirmek zorundasınız. Artık bizim e, öğrencilik yaptığımız dönemdeki bir dünyada veya o dönemdeki bir ülkede yaşamıyoruz. Her şey çabuk gelişiyor. Çok şey değişti. Bizim ulaşamadığımız birçok şeye anında ulaşabiliyorsunuz. Erasmus'u mutlaka kullanın. Bir dönem hangi ülke olursa olsun doğudan batıdan bir dönem mutlaka Erasmus'a katılın. Erasmus'a katılmak için de bir yabancı dil sınavımız var biliyorsunuz. Yabancı dil sınavı ve okul e, notunuzla birlikte buraya katılabiliyorsunuz. Bunu değerlendirin. Mutlaka değerlendirin. Bir başka ülkeyi görün. Bu hem başka bir ülkeyi tanıma açısından önemli, hem de kendi ülkemizi tanımamız açısından önemli. Yani kafamızda bazen bir dünya var. İşte Batı diyoruz, Avrupa diyoruz. İki hafta önce ben Avrupa'daydım. Belçika, Hollanda, daha sonra Almanya'ya geçtim. Oradaki gidiş sebebimiz de şuydu. Erasmus'tan göndereceğimiz öğrencilerimize yer temin edebilmek, kala, kalabilecek yer temin edebilmek. Bunun için hem büyükelçilerimizle görüştük, hem Yunus, Yunus Emre Enstitüsü ve Maarif Vakfı'nın yetkilileriyle görüştük. Aynı zamanda orada iş kurmuş Sivaslı iş adamlarıyla da görüştük. Yani bizim öğrenci geldiğinde burada kalabilecek bir yer neresi olabilir? Çünkü Avrupa oldukça pahalı şu anda. Erasmus'ta iki ay kadar öğrencimizi gönderebiliyoruz staj programından. Ee, ve staj programına gönderirken öğrencimize, her bir öğrencimize altı yüz euro veriyoruz. Yani kendinizi yetiştirmeniz burada önemli. Alanınızla ilgili e, çalışmaları yapmanız, o sahada e, kendinizi donanımlı bir hale getirmeniz önemli. E, üniversite bittikten sonra da e, iş hayatına geçtiğinizde o sizin gıptayla baktığınız, belki keşke burada okusaydım dediğiniz üniversitelerden mezun olanlardan daha iyi olduğunuzu da göreceksiniz.
Gibi yani akademik anlamdaki tüm çalışmalarınızı bu anlamda yürütmenizi ve
Arka taraftan gelenler rahat otur.